Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Brawl Stars. Oyun gemisi hesabının içerisindeyim. Shelly'e birazcık kupa kasacağız. Çünkü bolluk ve kıtlık haritası geldi. Gayet tatlı bir harita. Tekli hesaplaşmada oynayacağım. Şu üst tarafta yanan fıçık fıçık şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Orası dünya şampiyonasından aldığım hediyeler. Şurada bir tane rozetimiz var. Buna çok hızlı geçtim ya. Var mı bir kostümümüz abime? 170 taş yokmuş. Devam ediyorum. İki tane daha var. Pıs. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Pass'i de tamamladım. Ama onu yeni karakter geldiğinde açmayı planlıyorum. 50. Kostüm geldi. Epic'ten mi? Oğlum kaçık kolet geldi lan. Abi şimdi seç. Gayet tatlı. Şurada arkadaşlar 4. seviyeden tutun ki ta bitirmişim, bir de üzerine 15 tane daha star hediyesi var. Yeni karakter geldiğinde bir star hediyesi açılım videosuyla karşınızda olacağım. Şimdi Shelly'nin hangi kostümüyle oynayalım? Ben Squad Buster Shelly'yi seviyorum. Fakat bugün Yıldız Shelly ile oynayalım. Normalde hep Cadı Shelly ile oynuyordum. Bugün de Yıldız Shelly ile oynayalım. Evet, ilk maçımızı bulduk arkadaşlar. Ulan ben hiç aksesuar maksesuar hiçbir şey bakmadım ha bu arada. Ama doğru galiba. Ama yarabandan almamız lazımdı. Niye yani? Söylesene bir. Keşke nişan alsaydım. Keşke nişan alsaydım. Keşke nişan alsaydım. Ortik mi? Abi bu nasıl ortilik be? Ayıptır be. Bende şey yok bu arada ya. Yok oraya girmem. Oraya girersen beni bu duvara sıkıştırır. <laughs> Gel orta olak. Ben de aldım ondan. Hemen yer değiştirdi. Yukarıdaki Chester. Arkadaşlar iş dağıtabilir. Ya ulti alamadım ki. <laughs> Heh. Tamam arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşadım. Tekrardan geldim. Ama ulti alamadık işte. Böyle bir problemimiz var. Arkadaşlar bir ultimiz yok mu be? Adamsın lan. Bul. Kanka seni ölümüne kovalarım ben ya. Ölümüne ölümüne. Lan bul <laughs> şey Mortis. Kafan yok mu kardeşim? <laughs> Ya bula saldıracak kadar ne yaşamış olabilirsin ki? Şimdi arkadaşlar içeride kim var acaba? Tamam, kedi var ya. Kedi yukarıda. 7 enerjisi var. Abi buna tek atabilir miyiz? Abi bu zıplarsa bizi bitirir ya bu arada. Tamam, içeri girdi. Gördünüz zaten, <laughs> söylememe gerek yok. Kim geliyor? Oh! Abi. Abi. Girmemiz lazım.
Abi bir ses bug'ı oldu ya orada. Ne oluyor oğlum bu oyuna? Tamam neyse üçüncüyüz. Star Elisi geldi. Yapıştır. Yıldız Seli'den mi kaynaklıydı, oyundan mı kaynaklıydı bilmiyorum ama bir ses bug'ı oldu orada. Şu yara bandıyı alalım ya. Burada iş yapar. Evet, sonraki maça bağlandık. 7 tane kutu attı ortaya arkadaşlar. İnsan gibi değil. Ama gitmeyeceğim tabii ki. Ortada biraz birbirlerini yesinler. Abi ses bug'ı var ya. Ya da ben ses efektlerini mi kapattım bilmiyorum ki. Dur lan merak ettim ya. Yıldız Shelly ile mi alakalı yoksa sesle mi alakalı anlayamadım. Abi ortaya halen almamışlar bu arada. Evet tamam. Abi ben ses efektlerini kapatmış olabilirim bu arada. Böyle tuhaf oluyor bile ama bu arada. Yani ses olmadan oynadığın zaman da cidden tuhaf. Abi bütün mermiyi bitirmeyeyim ya. Kedi var. Bir anda içeri girer. İşi bitirir. Çok güzel enerji yaptık bu arada. Şu sağdaki lavuğu gördüm. Ondan bir ulti almaya çalışacağım. Hatta dur ilk baş ultiyi alayım. Ay çocuğu indiremedik. Kedi ona gidiyor. Kedi onu yatırdı. Kedi mi be? Gelir mi buraya? Evet kedi. Mia. Mia. Gel böyle. Abi kediden ulti almam lazım. Lavuk bana sinyal veriyor da. Heh, benim enerjimi de gördü. Artık bana saldırmaz. Gerçi 5 tanesi var. Bayıldım. Şimdi onları almaya gitmeyeceğim. 2 tane için riske atmayacağım. Gayet tatlı enerjim var. Ortaya da salmayacağım. 3 kişi var. Birisi Surge. Surge çok heyecanlı. Ama 5 enerjisi var babuş onun. Sağdaki adamı bulması lazım. Evet şu an bulmam lazım. Aynen öyle. İkisi de Surge'muş. İkinize birden. Easy. Temiz. Bende bütün sesler açık arkadaşlar. Herhangi bir kapalı bir şey yok. Sanırım Yıldız Shelly'nin kostümüyle alakalı olabilir. Belki bir oyunu kapatıp açmam da gerekebilir. Bir de Cadı Shelly ile deneyelim. Evet bağlandık arkadaşlar. Şimdi çok merak ediyorum. Ses gelecek mi gelmeyecek mi? Kostümle mi ilgili yoksa? Evet kostümle ilgili. Herif bize bir tane vurdu. Yalnız geçen tur niye kimse... Tamam lan. Sakin ol oğlum. Oğlum bu Surge bizi alabiliyor mu lan? Oğlum sen ne yaşadın lan burada? Ya. Birisi şunu yakalasın. Bu herif kasılırsa sıkıntı yaşarız.
Abi. Bu çocuk benden kasılacak duracak şimdiki. Şöyle durayım da bari kasılmasın ya. Birileri aşağıdan ona döşenir belki. Duvara vurursa belki vurabilir. Kardeşim. Kestin beni. Ortada Baz var sanırım. Az kalsın gidiyorduk bu arada. Yara bandı olmasaydı saplanıyordu herif bize. Aha. Girme girme, ortaya girme. Orta tehlikeli. Girme girme. Heh tamam bak o olur. Oğlum beni niye çektin lan? Evet bir vuruşa ulti geliyor arkadaşlar. Beni de alın, beni de alın. Beni de alın. Baba ortası Barzo time ya. Abi Baz bana mı geliyor? Baz bana gelecek gibi sanki. Yok gelmedi tamam. Abi ben bunu bir alayım da ultiyi atmayayım ya. Ultiyi Baz'a saklıyorum ben bu arada. Baz zıplarsa yapıştırır beni. Gel orta olak. Ha olmayacak. Tamam. Öldüremedin lan herifi ama. Baz. Abi hiperim var. Yukarıda dağılın. Arkadaşlar gene bir tek ultiye bayıldım. Zıng zıng vurduk kafana. Evet sonraki maça da bağlandık. Mükemmel lobi. Bir tek Leon var şu anda bize sıkıntı çıkartabilecek. Onun haricinde diğer herkese döşenebiliriz. Ortaya Duck kesinlikle alacaktır. Biz şu reisten bir ulti alırsak. Lan dur lan dur lan. Tamam. Abi ortalıkta şeyler de var. Search'ler de var bu arada. Dikkatli olmamız lazım. Lobi çok güzel. Leon'a ve de Surge'e denk gelmezsek işi çözeriz. Aha babuş be. Ortik. Leon. Leon hiç bana mısın demiyor. Sen burada mısın lan hala yoksa? Leon. Aa, Leon. Feci. Leon aşağıda babuş. O çocuk Surge'ü de kesti aşağıda. Tam ortik miyiz? Kardeşim benim be. Ona sapla ona. <laughs> Dak bizi izliyor bu arada. Tiyatro izler gibi bizi izliyor Dak. Ama kesinlikle ulti almam lazım. Bak.
Gel git geri git. Abi Leon'u tutayım ya. Yanıma gelsin de sonra bayıltacağım. <laughs> Ortada Frank de var bu arada. Frank'te de Doug orta oldular. Bana güvenebilirsiniz. Oo Yiğit. Abi. Abi. <laughs> Abi. Kimdi o? Abi bana gelme be. Leon'u satsa mıydık ya? Bayıldım. Tamam 3 iyi. Bir de Leon var. Oh mis. Leon. Bayıldın Leon. Ay yarabanı beni geri kurtardı biliyor musun bu arada? Çok iyiydi. Aha yine Star hediyesi. Veriyor mu bir kostüm daha? Yok. Evet sonraki maça bağlandık. Yine yani güzel bir lobi. Tamam lan kaybol buradan. Zıbır. Burada sana ekmek yok. Burada no sana. Ama o Cordelius iş yapabiliriz ya bu arada Cordelius'la. Bir dakika lan. Oğlum o Cordelius'la orta olabiliriz bu arada. Allah cezanı vermesin senin çocuk. Gelsene peşelesene beni. Jorde. Jorde baba. Oğlum gel gel orta olalım gel gel. Gel gel. Sen bana ulti at gel oğlum gel gel. Çocuğu yatırdılar ya. Çocuğu yatırdılar ya. İnanılmaz. Jorde keko çıktı ya. O bana ulti atacaktı, ben içeriye girecektim, tamam mı? O şekilde işi dağıtacaktık bu arada. Ama herif dinlemedi beni. Neyse birazcık bekleyebiliriz. Daha 7 kişi var ya. Sağda Surge, solda da şey var. Brock var. İkisi de tehlikeli. Surge çatır çatır indiriyor bu arada. Oh, Daryl de Surge'ünü indirdi. Muhtemelen ortanın hakimi şu anda Daryl. Aa değilmiş. Ulan çocuğun oradan çıkası geldi. Neyse ultimizi aldık ya. Abi ben o Daryl'ı kovalarım bu arada ya. Aha çıktı çocuk içeriden.
Bir dakika. Çocuk içeride değil. Ben bunu ultiyle alabilir miyim ya? Aldım vallahi. Daryl yukarıda, bana pushlama lan. Şu yara bandım da olsun bari be. Aa Daryl. Kaybol lan buradan. Daryl'ın yanına git. Bir tane daha vurursam hiper almış oluyorum. Mermim olsa bu çocuğa da saplamıştım bu arada. <laughs> Daryl eşeği bana ateş etti. Beni tercih etti. Evet, sonraki maça da bağlandık. Oo, Shelly'ler, Mo'lar. Abi o çocuk sıkıntı ya. Abi her yer sıkıntı. Kedi zıplayabilir. Neyse dur, Baz gitti soldan. Sağdan, alttan. Çocuğu indirdi. Çocuğa sapladı. Orada kedi var, dikkat et. Ya da kedi dikkat etsin. Ay. Abi yine yara bandı kurtardı beni. Vallahi billahi yara bandı kurtardı gene. Üf. Ben dedim ki bayıldık. Yani net bayıldık dedim ama kurtardık. Çocuk ikinciye gelince işi bitti zaten. Bir dahakine akıllanır işte. Shelly'e puşlamaz. Yoksa yatar. Tamam, 7 oyuncu var. Birazcık bekleyebiliriz arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Acele işe şeytan karışıyor biliyorsunuz. Hiç kendimizi riske atmaya gerek yok. Aşağıda fight'ı duydular. Bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Birinden bir ulti almam lazım ya. Ama kimden? Bir ulti alırsam gayet iş çıkartabilir. Aha geliyor birisi. Mo geliyor. Mo bayılıyor galiba. Afık kaldı. Aha. Buradan da Leon geliyor.
Bling bling.
Nasıl değmiyor o çocuğa ya? İnanılmaz ya.
Ay o çocuk da orada bekliyor. Senin bayılman lazım dostum. Abi. Çocuk bayılmadı. Kanka ortik olabiliriz. Ortik olabiliriz ortik. Yukarıda Shelly var. Abi ben şöyle girdim şuraya. Çaktırmadan. Ya! Ya Jackie! Abi beni Jack'i mi indirdi ya? Shelly mi indirdi bilmiyorum. Jack'i çekmese yukarı doğru kaçsam şu duvarın arkasına iş çıkartabilirdim. Ben orada ultiyi atmamam lazımdı benim o Mo'ya. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoyu sonlandırıyorum. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Son maçı çok kötü geçtiği için o maçı koymayacağım. Totalde 970 kupaya kadar getirdik. 1000 kupaya da artık bir sonraki videoda getiririz. Hoşçakalın. Bay bay.